Merhaba sevgili Yarıştayız ailesi. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın bildiğiniz gibi İstanbul'da çok güzel bir program var. Ee, birkaç isimden bahsedeceğim ben de sizlere. Özellikle ikinci altının ben biraz daha düz biteceğini düşünüyorum. Günün beşinci koşusunda Şats isimli taydan bahsedeceğim. Çok potansiyelli bir isim olduğunu zaten kağıt olarak da e, belli ediyor. E, son yarışı da grup yarıştı. Sentetiğe ilk kez çıkacak ama sentetikteki performansının çok iyi olacağını düşünüyorum. Sonuçta sentetiği çok iyi yapan Hop Breeze'in tam kardeşi. Yarın Gökhan Kocakaya faktörüyle yarışın en şanslı ismi konumundadır. Daha sonra rakip aşamasında Moriarty isimli taydan bahsedeceğim. Bu isim de Ankara'daki ilk yarışı çok çok iyiydi. Yarın Şats'ın biraz eksik koşması halinde Moriarty'den çok çok etkili bir yarış gelebilir bizlere. E, Moriarty iyi bir yarış seyrettirebilir. Yerimiz varsa rakip olarak yazabiliriz. Daha sonra tuttuklarınız varsa ekleyebilirsiniz. Mimar Sinan koşusu e, bir nevi Gazi'nin rövanşı diye nitelendirebileceğimiz koşulardan bir tanesi. E, son e, koştuğu yarışlarda, yani Gazi koşusunda Special Man'in birçok talihsizlik yaşadığını gördük. Yarın aynı senaryo yaşanmazsa, yarış içinde bir aksilik olmasa Special Man bu koşunun bence çok net haklı favorisi olacaktır. Ama tabii ki burada bir Brave Jumper da var. E, Brave Jumper da çok formda geliyor bu yarışa. Evet, bu grupta belki ilk kez koşacak ama Brave Jumper'ın önde tempoyu kurduğu yarışlarda ne denli başarılı olduğunu görebiliyoruz zaten. Ben de Special Man'in biraz eksik koşması halinde Brave Jumper e, önde tempoyu kurması halinde ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum. Günün sekizinci koşusunda Deolente gerçeği var. Gayet uygun bir grup yakalamış. Muhtemelen yarın Muchacho'nun arkasına iki takip edecektir. Düzlükte Muchacho'dan sıyrılıp geriden gelecek isimlerden de sprint yiyeceğini düşünmüyorum. Deolente yarın kazanması normal sonuç olacaktır. Günün dokuzuncu koşusunda Fly Forever isimli kısraktan bahsedeceğim. Antalya'daki sentetik pist yarışı çok gösterişliydi. Daha sonra İstanbul'da geldi, sert gruplarda mücadele etti. Bu yarışa çok çok iyi hazırlıklarla geliyor Fly Forever. Eğer kalabalık e, gruptan etkilenmezse yarın Fly Forever'dan da uygun grupta çok etkili bir yarış izleyeceğimizi düşünüyorum. E, şimdilik herkese bol şanslar, iyi akşamlar diliyorum.